Menajerlik oyunlarına geçeceğim.
Ah,
Menajerlik oyunlarında aran iyi. Daha önce bir röportajında söylemiştin.
severim. Severim.
Ne tarz bir teknik direktör seçiyorsun? Hangi takımlarla kariyer yapıyorsun falan onları soracak.
İki sene e, ya da üç sene önceki oyunu oynuyorum. Tamam mı? Şimdi bu sene hani <laughs> anlatabildim mi?
Aa.
Ya mesela evvelden şey yapmıştım. Tabii bu söylediğimin bir on beş on altı senesi vardır kesin. Mesela diyelim ki iki bin altıdayız ya biz. iki bin altıyı yaşıyoruz ya. Ben iki bini oynuyorum. Şimdi iki bin altıdaki şu andaki çok şahane olan topçuları iki binde Beşiktaş'a alıyordum.
Aa, enteresanmış bunlar da.
<laughs> Anlatabildim mi? Hani öyle bir, çünkü normalde alamıyorsun ya onları. Öyle şeyler yapıyordum. Ama e, takım olarak tabii ki oyunu her aldığımda önce Beşiktaş'ı e, alıyorum. iki üç sezon oynuyorum filan. Sonra
Ne, ne oluyor Beşiktaş'ın hali?
ya <laughs> böyle şeyler sadece bilgisayar oyunlarında olur. <laughs> İkinci yıl UEFA şampiyonluğu, üçüncü yıl Şampiyonlar Ligi ne olacak? Çünkü yenildi mi bir daha kaydedip.
Anladım.
<laughs> Namalum.